AK Parti'nin kirli havuz medyası ve trolleri şimdi polise şerefsiz diyen bir milletvekilini aklamaya çalışıyor. Neymiş? Bu kurguyu biz yapmışız. Biz mi yaptık? Biz mi o milletvekilini durdurduk? Biz mi o milletvekiline şerefsiz cümlesini kullandırdık? Babası polisimizin CHP'nin aktif üyesiymiş. Ali Aydoğan. Adam 2018'de babası vefat etti. Şu anda dünyada bile aktif değil bu adam. Utanmanız, arlanmanız, şerefiniz, onurunuz hiç mi yok sizin? Sonra ilk çevirmevi yapan polis Ali Koru ne diyor? Durmadı diyor. Üzerimize sürerek devam etti diyor. Ve diyor biz diyor bu ihbarı bu polislere yaptık diyor. Tutanakta var bunun ifadesi. Şimdi gelmişsiniz bu kurguyu bizim yaptığımızı söylüyorsunuz. Eğer bir parça onurunuz, şerefiniz, haysiyetiniz varsa doğruları yazın. Evet, bugün böyle bir video gelsin yine yayınlarım. Hırsızlık videolarınız geliyor, yayınlıyorum. Soygun videonuz geliyor, yayınlıyorum. Çaldığınız paralar geliyor, yayınlıyorum. Yarın da bir video yayınlayacağız. Dışişleri'ndeki bir bürokratın uyuşturucu madde kullandığını, şu anda dolandırıcılıktan yargılandığını bunları anlatacağız. Evet, polise, askere, vatandaşa hakaret eden, ülkeyi soyan herkesin durumunu açıklarım. İyi ki açıklamışım bu videoyu. İyi ki paylaşmışım bu videoyu. Evet, bugün yine gelsin, yine açıklarım. Böyle utanmazların, böyle onursuzların videosunu.